Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki videolarda konuşmamıştım. Şimdi konuşmaya karar verdim. Neyse şöyle devam edelim altmışa kadar. Bu oyunda bu arada bir bug var. O bug'u göstermemi istiyorsanız e, yorumlara göster yazın. E, size bir sonraki videoda göstereyim. <clears throat> Eyvah. Oh, hepsi headshot. Allah'tan bu buzlar vurmuyor. Şunu kullanalım. Arkadaşlar bu asa çok güçlü. Bunu güçlendirmenizi öneririm. Çok güçlü. Ala, yani alan hasarı falan, yani güçlendirirseniz alırsanız çok güzel yani. Alan hasarı var. Böyle kocaman bir alana vuruyor. Ultisinde de iki, hem alan hasarı hem de arkaya vuruyor böyle. İçinden geçiyor. Mis gibi yani. Kullanmanızı öneririm. Ay sıçayım. Arkadaşlar reklam çıktı, o yüzden özür dilerim. Şimdi ben ee, şuraya kadar oynayacağım. Ee, geleceğim, kaldığımız yerden devam edeceğim. Açıyorum. Hep devam ediyoruz. Az bir şey kaldı.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şimdi bu video beş like gelirse ve boss'a girdik. Pardon, sözüm biraz garip oldu. Arkadaşlar beş like gelirse bu videoya, yani beş like istediğiniz kadar atın yani. Bir de bir de olur, iki de olur, üç de olur. Yani işte kaç tane atarsanız atın benim için ideal. Yani kanalımızı yeni açtık. Bilgisayarımız vardı bizim. O bilgisayar yani bozuldu falan. İşte artık telefondan çekmeye başladık. İşte böyle.
Neyse. Neyse. Tamam.
Neyse. Bölüme başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar buradan çıkan itemler aşırı güzel. Yükselttiğince yani aşırı güzel şeyler oluyor yani. Atıyorum şu çekiç manyak yani. Çıkartabilirseniz ya da alırsa alabil, alırsanız güçlendirin.
<laughs>
Aha. Boss Bey geldi.
Oha.
Bu neymiş? Ananı. Lan. Şunu şöyle vurayım. Oy.
Uy.
Çok vuruyor böyle. Aha sikerim böyle. Ha, ne oldu noob? Hmm, bir orta.
İnşallah çekiç çıkar.
Ah be. Neyse. Arkadaşlar ben şunu iki, ikiye katlayayım iki dakika. Arkadaşlar geri geldim. Oo, sandık açıyoruz. Hadi bakalım. Sandık. Tamam, aldım. Arkadaşlar bir sonraki videoda bu sandığı açacağım. Açmamı istiyorsanız sadece beş like bırakmanız yeterli. Ee, sonra da e, sandıkları biriktirip diğer sandıkları günlük ödüllerden alınan bu, bu sandık şey yapacağız. Bütün sandıklar videosu. Neyse e, şey ay, şey bir de paramız varmış. Şunu güçlendirelim. Bir dakika. Şunları alalım. Bu kadar yeterli sonuç galiba. Bu neymiş? Bu da yeter. Son bir kere daha güçlendireyim bunu. Oh, manyak olduk be. Manyak olduk kardeşler. Dur şunu son bir kere daha güçlendireyim. İkisi de eşit olsun.
Sesimiz de çok güzel oldu be. Hı.
Ah be. Neyse tamam, önemli değil. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ee, iyi günler dilerim.